Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, günümüz güzel, geleceğimiz inşallah parlak olsun. Rabbim gönlünüzdekini hakkınızda hayırlı eylesin. Hakkınızda hayırlı olanı da gönlünüze razı etsin inşallah. Arkadaşlar, önümüzde bundan sonraki geleceğinizi ilgilendiren önemli bir sınav var ve biz coğrafya profesörü olarak siz değerli dostlarım için şu son günlerde K P S S genel denemeleri hazırlıyoruz bildiğiniz üzere. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı öncelikle teşekkür ederim ve bu artık sonuncu ve beşinci denememizi de sizinle paylaşarak sizi sınava yolluyoruz. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bu denemelerin özelliği soruların tamamının haritalı ve şimdiye kadar Ö S Y M'nin sizlere sorduğu haritalı soruların bir benzeri niteliğinde olmasıdır. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz ve yorumlarda belirtmeniz bizim için yeterlidir. Sizden ricam soruyu görünce videoyu durdurun ve çözün. Sonrasında açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Sizler için her soru akabinde açıklamalı bir de çözüm bıraktım. Buyurun başlayalım arkadaşlarım sorularımıza. Birinci sorumuz. Yer kabuğundaki kısa süreli salınım ve titreşimlere deprem denir. Depremler bulunduğu yerin jeolojik ve jeomorfolojik yapısına bağlı olarak tektonik, volkanik ve göçme depremleri olarak görülebilirler. Yukarıdaki haritada yerleri gösterilen deprem alanlarından hangisi tür itibariyle diğerlerinden farklıdır? Sanırım anladınız arkadaşlar, tür itibariyle dediği için bakın üç tane tektonik, volkanik ve göçme olmak üzere deprem varmış. Demek ki bunlardan bir tanesi bu üçünden farklı. Yani dördü tek bir tektonik, volkanik ya da göçme depremi, biri diğerlerinden. Arkadaşlarım hemen şöyle yapalım. Türkiye'deki deprem alanlarını gösterelim. Bunlar tektonik depremin Türkiye'de görüldüğü yerler. Kuzey Anadolu fay hattı, Batı ve Doğu Anadolu fay hattı olarak bilmenizi isterim nereden geçtiklerini. Ö S Y M özellikle buralardaki ovalardan soruyor arkadaşlarım. Şimdi Türkiye'nin tektonik fay hattı haritasına baktığımızda dört numaralı yerin ve beş numaralı yerin hemen hemen orta kısımda yer alıyor. Batı Anadolu fay hattında olduğunu, beş, üç ve iki numaralı yerin Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer aldığını görebilirsiniz. Ama bir numaralı yer Akdeniz bölgesinde bulunan bir mekandır arkadaşlar. Özellikle Antalya bölümünde yer alan karstik arazi şartları ve yeraltı çukur ve mağaraların oluşmasına neden olmaktadır. Bu alandaki çökmeler kısa süreli bir sarsıntı yarattığı için buradaki depremlere biz göçme depremleri diyoruz. Diğer noktaların olduğu alanlara ise tektonik depremler diyoruz. Evet, bu cevabı bir olarak işaretleyelim ve açıklamayı da gördüğünüz gibi söylemiştim, sizler için paylaştım. Ekran görüntüsü yapar, durdurur, daha net bir şekilde okur, aklınızda yatmasını sağlarsınız. Gelelim ikinci sorumuza. Ülkemiz orman varlığı açısından iklim şartlarından dolayı zayıf kalmaktaymış. Ülkemiz Akdeniz iklim kuşağında olmasına rağmen step bitki örtüsü daha geniş bir alan kaplamaktadır demiş. İşaretli yerlerden hangisinde ülkemizde orman oranı en yüksek il bulunmaktadır? Bakın bu önemli arkadaşlar. Altını özellikle çiziyorum. Orman alanı demiyor, oranı diyor. Ülkemizde arkadaşlarım orman oranının en yüksek olduğu il Karabük'tür.
Ve bu yüzden Karabük'ün bulunduğu yeri işaretlememiz gerekiyor. üç. Sizi büyük ihtimal dört nolu yer çekmiş ya da yanlış yapmanıza sebep olmuş olabilir. Ya da Antalya diye aklında kalan arkadaşım iki numarayı işaretlemiş olabilir. Veya arada kalmış olan arkadaşlarım olabilir. Bakın bunlar verilerdir. Türkiye'de orman alanı en yüksek olan ilimiz Antalya, oranı en yüksek olan ilimiz ise Karabük'tür arkadaşlarım. Şimdi bununla alakalı şöyle bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Ormanlarla, bitki örtüsüyle ilgili bayağı bir soru yanlışlığımız var. Bunun için önden bir bilgi vermek istedim arkadaşlarım. Türkiye'de geniş ve iğne yapraklı ağaçlar ezberlenmesi lazım. Bakın bunları TÜİK verileri videomda da yayınlamıştım. Türkiye'de en çok bulunan ağaçları sorabiliyorlar. Kaldı ki sordular. Meşe, kızılçam ve karaçam. En az bulunanlar ise okaliptus, kavak ve diş budak olarak bilinir. Aynı zamanda arkadaşlarım Türkiye'de illerin oranlarına baktığınızda alan olarak Türkiye'de orman alanı en fazla olan ilimiz Antalya'dır. Onu Kastamonu, sonrasında Muğla, Mersin ve Kütahya takip etmekte. En az olan yer ise orman alanı olarak Iğdır. Onu ondan sonra Nevşehir, Nevşehir'den sonra da Ağrı takip etmekte. Karabük ise Türkiye'de orman oranı en fazla olan ilimiz olarak bilinmekte. Bakın burada oransal anlamda birinci sırada Karabük yüzde yetmiş üçü gördüğünü görebiliyorsunuz. Sonra Muğla, sonra Kastamonu, Bolu ve Sinop gelmekte. Yine oransal anlamda ise Iğdır yine alanda olduğu gibi sonuncu sırada bulunmaktadır. Bunu da ekran görüntüsü yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, diğer soruya geçelim. Türkiye'de kırsal alanda yaşayanlar bulundukları bölgenin coğrafi özelliğine göre farklı mesken tipleri yapmaktadırlar. E biliyorsunuz bizim mesken tiplerimiz ahşap, taş, kerpiç veya hımış diye bilinen tahta ile e, işte taşın veya toprağın birleştiği bir ev türü. Bunlar bulunmakta Türkiye'de. Sorumuz ne? Buna göre demiş yukarıda yerleri gösterilen hangi alandaki mesken tipleri daha çok benzerlik göstermektedir? Bakın size bir harita göstereceğim şimdi. Türkiye'deki meskenlerin dağılış haritası. Aklınızda kazıyın bunları. Özellikle ahşap meskenlerin yağışı bol, hakim bitki örtüsü orman olan Doğu ve Batı Karadeniz'de yoğunluk kazandığını, taş meskenlerin Akdeniz'de kalkerden dolayı, İç Anadolu'da tüften, Doğu Anadolu'da ise bazalttan dolayı bakın yayılış alanları. Kerpiç meskenler karasal iklim bölgelerinde özellikle Trakya kısmı, İç Anadolu veya Güneydoğu Anadolu'da. Hımış ise İç Anadolu ile Karadeniz veya Marmara alanlarına geçiş sahasında görülen bir ev türü olabilmektedir. Şimdi biz de şöyle haritaya baktığımız zaman bir ve iki numaralı yerde kerpiç meskenlerin yani mesken tiplerinin aynı özelliğe sahip olduğunu, diğerlerinin ise farklı mesken türlerine ait olduğunu fark edebiliyorsunuz arkadaşlarım. Açıklama kısmında da bunu güzel bir şekilde yazdık. İnşallah okur, daha da iyi öğrenirsiniz.
Evet, diğer bir soruya geçelim. Doğal ve beşeri özelliklerin gösterilebildiği, kendi içinde türdeş, somut ve sınıflandırılabilen bölgelere şekilsel bölgeler denilmektedir. Bakın, Ö S Y M şekilsel bölgeleri mutlaka sorabiliyor. İşlevsel bölgeleri de, şekilsel bölgeleri de mutlaka bu videodan sonra bir bakın, inceleyin. Buna göre yukarıdaki haritada işaretli alan aşağıdaki bölgelerden hangisinin içinde yer almaktadır? Yani Türkiye'de bir yer işaretlenmiş, bu nedir diye soruyor. Böyle tarz sorularda e, şıklardan gidebilirsiniz. Mesela sanayi bölgeleri diyor. Olamaz çünkü İstanbul işin içinde yok. Bursa yok, İzmit yok. Bunlar yokken ben nasıl sanayi var diyeyim? Ovalık bölgeler diyor. E, Türkiye'nin iç kısmında yüksek olan yerleri almış. Ovalık da olamaz. Dağlık bölgeler mantıklıdır arkadaşlar. İşaretli yerlerin hemen hepsi demiyorum ama yüzde seksen doksanı dağlık bölgeler içerisine girmektedir. Deprem bölgeleri dediği zaman hani Marmara bölgesindeki ya da Ege'nin kıyı kesimindeki deprem alanları nerede? Onu göremiyorum. O yüzden hepsi içerisine dahil değil diyebilirim. Kaplıca alanları da deprem bölgeleriyle paralellik gösterdiği için bunu söyleyemem. Yani benim cevabım dağlık bölgeler şu an için en mantıklı olan olacaktır. Evet, diğer bir soru beş. Harita üzerinde beş turizm merkezi gösterilmiş ve bu merkezlerdeki turizm varlıklarından dördüne ait bazı bilgiler verilmiştir diyor arkadaşlarım. Bunları okuyacağız ve okuduktan sonra da eşleştireceğiz. Diyor ki numara ile hangi numara ile gösterilen merkezin turizm varlığı ile ilgili bilgi verilmemiştir. Bakın eşleştirelim, ona göre devam edelim yolumuza. iki bin yirmi dörtte ilan edilen son milli parkımız nedir arkadaşlar? Afyon'daki Akdağ Milli Parkı'dır. iki bin yirmi dörtte ilan edilen son UNESCO eseri hipostil camilerdir. Yani çivi kullanılmadan yapılan ahşap camilerdir. Türkiye'de beş ilimizi kapsar arkadaşlarım. Bunları TÜİK verilere videomda yayınladım. Oradan bakabilirsiniz. Tekrardan açıklayıp zamanınızı almak istemiyorum. Bu hipostil camilerin de sonuncusu Ankara'daki Arslanhane Camii olarak bilinir. Kış koridorunda yer alan kayak merkezleri arkadaşlar, kış koridoru Erzincan, Erzurum, Ağrı, Ardahan, Kars illerimizi kapsayan bir koridordur. Burada Uludağ sizi düşürmek için verilmiş bir kayak merkezidir. Sakın düşmeyin. Burada kış koridoruyla alakalı herhangi bir yer işaretlenmemiş. En fazla milli parka sahip olan ilimiz Antalya'dır. Ve iki bin yirmi dörtte ilan edilen son sakin şehrimiz de Kastamonu Daday olarak bilinir arkadaşlarım. İnşallah öğrenmişizdir. Burada bizim cevabımız üç numara olacaktır. Evet, açıklamada da teker teker hangisine ait olduğunu yazdım. Buradan bakabilirsiniz. Aşağıdaki haritada ülkemizde yapılan bir hayvancılık faaliyetinde ilk sırada gelen iller gösterilmiştir diyor. Yukarıda yerleri verilen alanda yapılan hayvancılık türü aşağıdakilerden hangisidir? Açık ve net olarak söyleyebiliriz arkadaşlar, arıcılıktır. Şöyle işaretleyelim isterseniz. Türkiye'de bal üretiminde ilk üç ili vermiş zaten. Bu iller bizim için önemli. Yani burada cevabımız arıcılık. Hocam diğerlerini niye hemen direkt arıcılık deyip geçtiniz de diye söyleyebilirsiniz kendi kendinize.
Besi hayvancılığı diyor. Arkadaşlarım besi hayvancılığı gelişmişlikle alakalı olan bir şeydir. Hani nerede Konya nerede ya da Marmara bölgesindeki herhangi bir yer nerede bulamıyorum. Olmaz. Küçükbaş hayvancılık deyince aklıma İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu veya Doğu Anadolu bölgesinden gelmesi lazım. Yok, göremiyorum. İpek böcekçiliği dediğinde aklımıza işte Diyarbakır'da, Antalya'ydı gibi Türkiye'de önde gelen yerler ya da Ankara'ydı veya Bilecik'ti, Bursa'ydı, oralar olması lazım. Yok, göremiyorum. Kümes hayvancılığı nüfusun sayısına bağlı olarak fazla tüketimden dolayı büyük şehir merkezlerine yakın olması gerekir. Onları da göremiyorum. Burada en mantıklı olan Muğla, Ordu ve Adana'dır. Türkiye'de bal üretiminde bu üç ilimiz kendini göstermiş yerlerdir. Evet, uzatmayalım. Diğer yedinci soruya geçelim. Aşağıda ülkemizde yer alan bazı endemik bitki türlerinin bulunduğu yerler verilmiştir. Bu arada endemik nedir hocam derseniz relik kalıntı bitki demektir. Yani orada olmaması gereken bitki demektir. Endemik ise evet bu bitki buraya aittir dediğiniz bitkilerdir. Bu endemik türlerden yeri yanlış olan bitki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlarım ters lale Van civarlarındadır. Endemik bir türdür. Anzer çayı yine aynı şekilde Rize ama Ee, safran otu Kastamonu, evet o da doğru, pardon. Sığla ağacı evet Muğla'da, o da doğru. Datça hurması arkadaşlar Muğla'ya ait bir yarımada, Datça Yarımadası, orada olması gerekir. Zaten isminden de az çok bilebilirsiniz. Datça hurması, sığla ağacı endemik bir tür ve bu Muğla'da yer alması lazım. Burada Mersin'de göstermiş, o yüzden burası bizim cevabımız olacaktır. Devam edelim isterseniz. sekiz. Eğim ve yükselti farkı akarsuyun hidroelektrik enerji potansiyelini, barajdan elde edilen enerji ise hidroelektrik enerji gücünü ifade etmektedir. Bu tarz sorularda öncülü çok iyi okumamız lazım. Öncülde farklı bir şey sorar veya soruda farklı bir şey ister. Bunlara düşmeyin arkadaşlar. Burada size eğim yükselti farkı diyor. Akarsuyun hızını yani hidroelektrik enerji potansiyelini etkiler. Baraj ise gücünü etkiler diyor. Bak burada çok önemli bir cevap var aslında. Aşağıda bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Bu işaretli yerlerden hangisinin hidroelektrik enerji gücü diğerlerinden daha fazladır? Güç dediği zaman baraja odaklanacaksınız arkadaşlar. Türkiye'de en fazla hidroelektrik enerji gücü Atatürk Barajı'ndan elde edilir. O yüzden bizim cevabımız Adana'dır. En fazla akarsu olarak Fırat, il olarak da Şanlıurfa. Bakın bu üçlü saç ayağını unutmayacağız. Şanlıurfa, Atatürk Barajı ve Fırat Nehri. Hidroelektrik deyince bunlar birinci sırada geliyor arkadaşlarım. Potansiyel deseydi Doğu Anadolu olurdu ama güç dediği için barajı alacaksınız. O da yine Güneydoğu Anadolu bölgesi oluyor. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde bazı limanlar verilmiş. Bu limanlarla ilgili özellikler de yan tarafta verilmiş. Yukarıda verilen limanlardan hangisine ait bir özellik yoktur diye sormuş. Bakalım arkadaşlarım, dalga kıran sayısı en fazla olan liman hangisidir? Trabzon limanı. Evet. Kıta sahanlığı en geniş olan liman kıta sahanlığı İskenderun limanıdır arkadaşlarım. Burada şu an için işaretlenmemiş. Deniz dolgu malzemesi kullanılan Türkiye'deki tek liman Barbaros Limanı'dır. Tekirdağ'da bulunur. Asya Port diye bilinir.
Rıhtım sayısı en fazla olan limanımız Mersin Limanı'dır arkadaşlarım. Türkiye'nin ilk serbest bölge limanıdır. Bor madenine dayalı kurulmuş liman ise Bandırma Limanı olarak bilinir. Burada B şıkkı bizim cevabımız olacak arkadaşlarım. Devam edelim. on. Aşağıda ülkemizdeki bazı iller arasındaki yüksek hızlı tren hatları gösterilmiş. Yukarıda yerleri numaralarla gösterilen illerden Haziran iki bin yirmi dört itibariyle hangi iki il arasında aktif halde çalışan bir yüksek hızlı tren hattı yoktur denmiş. Sizin bu soruyu yapabilmeniz için Türkiye'deki hızlı tren aktif çalışanlar ve yapım aşamasında olanları bilmeniz gerekiyor. Şu an için haritayla karşılaştırdığım zaman cevabımızın E olduğunu görüyorum. Arkadaşlar Bursa ile Eskişehir arasında şu anda bir yapım çalışması var. Aktif dediği için cevabımız olmuyordu. Şu an için aktif değil ama diğerleri aktif. Bakın İstanbul, İzmit, Sakarya, Bilecik, Eskişehir, Ankara, Kırıkkale, Yozgat, Sivas, Konya, Karaman şu an için Türkiye'de aktif halde yüksek hızlı trenin çalıştığı hatlar olarak bilinmektedir arkadaşlarım. Soru on bir. Aşağıda Türkiye üzerinde yer alan bazı masif araziler verilmiştir. Yukarıda yerleri gösterilen masif alanlardan hangileri üzerinde bulunan bir enerji kaynağında ülkemiz dışa bağımlıdır? Saygıdeğer dostlarım, ülkemizde dış ticaret açığını arttıran ve genelde dışa bağımlı olduğumuz enerji kaynakları üç tane. Doğalgaz, petrol ve taş kömürü. Şu haritaya baktığınız zaman haritada bir numaralı yer Zonguldak masifi olup orada taş kömürünün çıktığı alanı gösterir. dört numaralı yer ise Mardin Midyat masifidir. Burada petrol çıkartılan alan olarak bilinir. E biraz önce de söyledim, doğalgaz, petrol ve taş kömürü dışa bağımlı olduğumuz bir e, enerji kaynağı. O yüzden bunlar bizim cevabımız olacak. Nasıl olacak cevabımız? bir ve dört. Diğerlerinde kullanılan madenlerde dışa bağımlılık yok arkadaşlarım. Evet, on ikinci soruya geldik. Ülkemizde kaplıcaların bulunduğu alanlar fay hatları ile genellikle paralellik gösterir demiş ve bir turizm değeri olarak bilinirler. Yukarıda yerleri işaretlenmiş alanlardan hangisi bu tür bir turizm faaliyeti için uygun bir alan değildir? O zaman ben fay hatlarının geçtiği yerleri bilirsem soruyu da cevaplamış olurum. Haritayla karşılaştıralım arkadaşlar. bir, iki ve üç numaralı yerler Kuzey Anadolu fay hattında ve kaplıca oranı çok yüksektir. dört numara zaten Ege kıyılarında Batı Anadolu fay hattı üstünde kaplıca oranı çok yüksektir. Ülkemizde Taşeli Platosu diye bilinen Mersin ile Antalya arasındaki mekan arkadaşlar masif bir alandır. Özellikle Anamur masifi olarak bilinir ve kaplıca turizmine uygun bir yer değildir arkadaşlarım. Devam edelim diğer bir soruya. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde bazı orman alanları gösterilmiştir. Yukarıda yerleri gösterilen orman alanları ile ilgili verilen özellikler eşleştirildiğinde hangisi dışta kalmaktadır? Bakın bu da çok güzel bir soru sizler için. Özellikle Ö S Y M bunu sormuş. Aynısını değil tabii ki. Yerlerini değiştirdik. Sorunun bir tık farklılığını sorduk. Yani ona benzer bir soru sormaya çalıştık arkadaşlarım. Demek ki bu tarz soruları Ö S Y M seviyor. Bunu yıllar itibariyle iki bin altıdan beri biz Tüm soruları ayıkladık ve sizin karşınıza gerçekten çıkma ihtimali çok yüksek olan soru tarzlarından örneklendirmeler yaptık. İnşallah işinize yarar ve Allah gönlünüzdekini hakkınızda hayırlı kılar. Arkadaşlar şimdi orman üst sınırı en yüksek olan yer demiş. Ülkemizde orman üst sınırının en yüksek olduğu yer ekvatora en yakın olan yer olarak bilinir. Neresidir ekvatora en yakın olan yer? Söyleyin bakalım arkadaşlarım. Tabii ki burada bu haritaya göre Hatay. Ekvator enlemden dolayı orman üst sınırı çok yüksektir. Kuzeye doğru gidildikçe yerleşme üst sınırı, orman üst sınırı, tarım üst sınırı ve kalıcı kar sınırı azalmaktadır. Yani alçalmaktadır. Orman yangını riski en fazla olan yer neresidir derse yine Akdeniz bölgesi diyeceğiz. Orman alanı en düşük olan yer neresi derse Güneydoğu Anadolu diyeceğiz. Hani bölge bazında söylüyoruz. Orman alt sınırı en düşük olan yer. Şimdi orman alt sınırı özel konumla alakalıdır arkadaşlarım. Yani öyle bir yer düşünün ki çok yağış alacak ve orman deniz seviyesine çok yakın bir yerden başlayacak. Buna orman alt sınırı diyoruz. E tabii ki takdir edersiniz Karadeniz bölgesidir. Burada bir numara bizim cevabımız olacak. Onunla ilgili herhangi bir ifade yok arkadaşlarım. Evet, topraklarla ilgili bir soru soralım istedik. Aşağıda ülkemizde yer alan bazı toprakların bulunduğu yerler gösterilmiştir. Haritada yerleri gösterilen ve o bölgede yaygın olarak bulunan topraklar hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diye bir soru var. Arkadaşlarım bir numaralı alanda vertisol denilen kalsimorfik topraklar vardır. iki numaralı alanda akarsular tarafından taşınan alüvyonlar ve üç numaralı alanda ise volkanik arazilerde taşınmış oradaki regosoller bulunmaktadır. E bakın bir numaralı yer Trakya kısmı. Trakya'da özellikle vertisol çok daha fazla dönen toprak diye bilinir arkadaşlarım. iki numara Çukurova deltasını gösteriyor. E, alüvyal toprak olarak biliniyor. Ondan sonra da Regosol'de diğer volkanik arazinin üç numaranın bulunduğu yer Nemrut, Süphan Dağları'nın olduğu yerler. E hocam bunu direkt siz söylüyorsunuz ama hani bize biraz daha mesela şöyle düşünün. Şimdi bir numaranın bulunduğu yer karasal bir iklim değil mi? Evet. Şimdi A nasıl olabilir podzol? Nemli serin bölge toprağı olarak bilinir. A gitti. A giderse D de gitti. Terrarosa Akdeniz iklim bölgesinde kireç taşı tabakasının üstündeki toprak. Orada kireç taşı da yok. Akdeniz iklimi de yok. Hani karasal iklim olduğu için demek istiyorum. O da gitti. Yani elinizde sadece bir B şıkkı ile C şıkkı kaldı. Devam edelim isterseniz. iki numaralı yer Çukurova Deltası. Şimdi burada Terrarosa var. E hocam dediler ki bize Akdeniz iklim bölgesinde Terrarosa olur. Yanlış. Sakın ona düşmeyin. Akdeniz iklim bölgesinde Terrarosa olur ama o gördüğünüz işaretli yer bir delta alanı. Delta alanı alüvyal toprakların olduğu yerdir. O yüzden B şıkkına kaydık ve volkanik arazilerdeki taşınmış toprakta regosol olduğu için direkt onu işaretledik. Bakın birbirine çok yakın değil mi? Yani Ö S Y M bunu yapıyorsa biz de size bu şekilde bir soru sormak istedik. Sakın kızmayın bize. Ö S Y M'nin yalancısıyız diye söyleyebilirim.
Evet, yağış rejimi yağışın bir bölgede yıl içinde gösterdiği düzen olarak bilinmektedir demiş. Yukarıdaki haritada işaretli noktaların hangilerinin yağış rejimleri birbirinin zıttıdır? Arkadaşlarım burada Karadeniz, Akdeniz, e, karasal ve sert karasal olmak üzere dört tane iklim tipi var. Şimdi bir numara Akdeniz iklimi, iki numara, beş numara karasal iklim, üç numara sert karasal iklim, dört numara da Karadeniz iklimi. Yağış rejimlerine bir bakalım. Hani düzenli düzensiz diye bakmıyoruz. Maksimum yağışın hangi döneme denk geldiğine bakıyoruz. Rejim olarak birbirinin zıttı mı değil mi bir bakalım. Karadeniz bölgesinde maksimum yağış sonbahar, minimum ilkbahar. Sert karasal iklim bölgesinde yani Kars'ın olduğu yerde maksimum yağışlar yazın, minimum kışın. Akdeniz iklim bölgesinde maksimum kışın, minimum yazın. Gördünüz mü? Tam birbirinin zıttı. Yani ben burada ne bulacağım hocam? Bir tane Akdeniz ikliminden, bir tane de sert karasal iklimden bulacağım ki bunların yağış rejimi birbirine zıt olduğunu bildiğim için. Burada sizi e, düşürecek olan il Isparta'dır. Isparta Akdeniz bölgesinde diye Akdeniz iklimi var demeyin sakın. Isparta Akdeniz bölgesinde olmasına rağmen Isparta ve Burdur karasal iklim yaşayan iki yerdir. Aynı durum Ege bölgesinde olmasına rağmen Afyon, Uşak, Kütahya'da da var. Marmara'da olmasına rağmen Edirne'de de var. Karadeniz'de olmasına rağmen Bayburt, Gümüşhane'de de var. Karasal iklimdir bunlar. Yani ben burada Akdeniz iklim bölgesinde yer aldığını bildiğim Yalova'yı ve sert karasal iklim bölgesinde yer aldığını bildiğim Kars'ı cevap olarak almak durumundayım. Cevabımız bir ile üç olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıda Türkiye haritasında üzerinde bazı toprak türlerinin dağılışı verilmiş. Toprak türleri özellikleriyle karşılaştırıldığında hangisi dışta kalır demiş. Tek tek okuyalım, eşleştirelim. Kurak iklim toprağıdır demiş. Horizonlar belirgin olup içinde mikroorganizma oranı çok yüksektir. Arkadaşlarım mikroorganizma oranı en yüksek olan, en kaliteli toprak olan e, toprağımız çernozyomdur. Buradaki çernozyom beş numarayla gösterilen Erzurum Kars sahasıdır. Bulunduğu bölgenin iklim özelliğini yansıtmaz demiş. Sürekli bir oluşum halindedir. Demek ki bir alüvyal toprak istiyor. Sürekli bir oluşum halindeyse, hani taşınmış toprak. Elimizde üç numarayla gösterdiğimiz Bafra, Çarşamba, Delta ovalar var. Bu da bunun cevabı olacaktır. İntrazonal toprak grubunda olup demiş. Nedir o intrazonal toprak grubu? Halomorfik, hidromorfik ve kalsimorfik topraklar. Kil oranı yüksekmiş, yani kalsimorfik topraklardan bahsediyor. Kalsimorfik topraklarda vertisol ve rendzina olmak üzere iki kısımdır. Burada bir numarayla gösterilen yer vertisollerin Türkiye'de çok fazla bulunduğu yerdir ve cevabımız şu anda bu da buna gider. Demir oksit oranı yüksek olup kireç taşı tabakası üzerinde yer alır. Bu da terra rosa topraklarının özelliğidir. O da ikiye gider. Yani dört numarayla gösterilen alan için herhangi bir açıklama yapılmamış arkadaşlarım.
on yedinci sorumuz, aşağıda ülkemizde bulunan bazı köyaltı yerleşmeleri gösterilmiş ve özellikleri belirtilmiştir. Buna göre hangi işaretli köyaltı yerleşmesinin özelliği verilmemiştir? Tek tek okuyalım, eşleştirelim. Bak bu tarz sorular gelebilir. Daha sonra hocam ben birinden dinlemiştim, hakikaten daha iyi araştırsaydık, keşke o konudaki eksiğimizi giderseydik, İnşallah e, bunu yapardık gibi cümle kurmamanız adına bakın bu tarz bilgiler var, e, sorular var. Bunlara da çalışın. Demek ki eksiysem ben hemen giderim evime ya da kitaplarımı açarım. Adam akıllı çalışırım. Şu eksiğimi, şu yerleşme türlerini, geçici mi, sürekli mi, bunları bir çalışırım. Aklınızda olsun. Bir köyden ayrılmış fakat idari fonksiyonu olmadığı için ayrı bir köy sayılamayan sürekli köyaltı yerleşmesi mahalledir arkadaşlar. Hayvancılık için otlak alanlarına bağlı olarak çoğunlukla yazın kullanılan köye bağlı geçici yerleşmeler komdur. Göçebe çobanların çadırlarından oluşan geçici köyaltı yerleşmesi obadır arkadaşlarım. Balıkçı barınağı olarak bilinen geçici köyaltı yerleşmesi de dalyandır. Yani burada damla ilgili herhangi bir ifade yoktur. Cevabımız budur. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlarım. Ülkemiz jeopolitik konum olarak üzerinden çok sayıda petrol ve doğal gaz boru hattı geçen bir ülkedir. Aşağıda ülkemizden geçen beş ayrı boru hattı güzergahı gösterilmiştir. Buna göre hangisi farklı bir enerji kaynağı taşımaktadır demiş. Yani hangisi doğal gaz, hangisi petrol biliyor muyum, bilmiyor muyum sorusu bu. Bundan sonra da o kısımda biraz çalışmanız daha mantıklı olacaktır. Arkadaşlarım bir numara Yumurtalık Kırıkkale e, petrol boru hattını gösterir. iki numara Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattını gösterir. üç numara Bakü, Tiflis, Erzurum doğal gaz boru hattını gösterir. Biz buna Şahdeniz diyoruz arkadaşlar. dört numara Batman dört yol petrol boru hattını gösterir. İlk açılan petrol boru hattımızdır. beş numarada Kerkük Yumurtalık, yani Irak'tan gelen petrol boru hattını gösterir. Bizim zaten dört tane petrol boru hattımız var. Burada üç numarayla gösterilen yer bir doğal gaz boru hattıdır arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır. Bakın tek tek hangi hattın neye dahil olduğunu da burada yazdım. İnşallah işinize yarar. Arkadaşlar kendimizi kısaca bir değerlendirelim. Ondan sonra da şöyle bir düşünelim. Ben ne kadar çalıştım? Ben ne kadar hazırım? Aa, elimden geleni yaptım mı? Yaptım. Takdir Allah'ındır. Bundan sonrası size ait değil. Siz size düşeni sınava kadar yaptınız zaten. Yapabildiğiniz ölçüde yaptınız. Kiminiz evli, kiminiz bekar, onu bile anlayamam. Ama çok fedakarlıklar gösterdiniz, çok kavgalar ettiniz, çok fazla para harcadınız. Allah'ım ayağınıza taş değdirmesin. Gerçekten kolay bir durum değil. Hepiniz atanmak istiyorsunuz. Gönlünüzde ne varsa başta da söyledim. Allah hakkınızda hayırlısını nasip etsin. Hakkınızda ne hayırlısıysa onu da gönlünüze razı etsin. İnşallah unutmazsınız bizleri. Takip edersiniz, destek verirsiniz. Kendi hesaplarınızdan paylaşırsanız bize en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Kanalımız büyüsün arkadaşlar, genişlesin, yayılsın. Böyle bir anlatım, böyle bir ifade, böyle bir soru çözümü olduğunu biz değil geneli görsün ki bakalım yeri nereye kadar gidecek kanalın. Hayırlı günler, sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.